Neyse valla derhêner yani yönetmenê wan dibe ya me ji kesê re negotiye em ê bi Kurdî bilîzin û me gotiye em ê Hamlet bilîzin lê me negotiye em ê bi Kurdî bilîzin. Yavaş em Hamlet bi Tirkî bilîzin. Bes li Diyarbekir bi Tirkî, li Xançepekê bi Tirkî bilîzin. Lîstikvan tev ji Xançepekê ne. Ya dibêjin işte bira müzika wî kê çêke, müzika Hamlet bila Mahsum Kırmızıgül müzika wî çêke. Dekor Marangoz Nuri, aksesuar jî Jilet Ezo. Yani xwe xwe Hamletek wisa bifikirin Xwedê ji we razî be. Tabii seyirci profili de önemli yani hiç olmazsa akraba, aile çevresi gelse hani böyle sıkıntı yaşamayız. Hamlet'i Diyarbakır'da, Hançepek'te Türkçe oynamaya karar veriyorlar. Şimdi onu oynuyorlar. Tabii Hamlet gözünü seveyim babasının böyle mezarına doğru gidiyor ama içerek babasını bekliyor. Öyle yok babası gelecek yok bilmem ne. Oo geç. Hele gönder bakayım babam.
Hamlet! Yanaş ula! Yanaş buraya!
Hop dayı hayırdır? Mahallemizden çıktık ayıptır demesi nereye gidiyor babam lan?
İş ula! Yavaş ya, çıkırma! Dediklerime kulak ver.
Ya evvel Allah antenler açık alavet bakayım dayı ne diyorsun sen ya?
Bu dünyada beni dezgeye getirdiler. Ahirette de zebaniler her akşam imanımı gevrettiler. Bizim burada bir yer var değilsen belki salahanadır. Her gün milletin ciğerini çıkarıyorlar, şiş yapıyorlar.
Vah vah.
Bildiğin gibi değil Hamlet.
Vah vah cebim çıkaydı malamın Erzincan.
Günahın gelmesin bana kurmi. Yalnız sana açtığım sırrı kulağına aç, iyi dinle.
Ya sen dedik antenler açık alavet ha ne diyorsun ya? Vallahi billahi ya.
Dinleyince de hayfın almaya hazır olasın.
Af buyur.
Ben senin babanın ruhuyum.
Şimdi oha diyeceğim ama ayıp oluyor hele yumurtla.
Dalga geçme ulan kevaşe. Edebinle otur dinle.
Ya ben nereden bileyim sen benim babamın ruhusun ya? Ben adamın canlısıyla anlaşamıyorum, ruhuyla nasıl anlaşacağım ya? Hem ne demişler babana bile güvenmeyeceksin. Git Allah aşkına ya.
Hamlet.
Ha.
Oğlum Hamlet, dünya dönüyor.
Bırak dönsün şerefsiz.
Bamba. Beni dezgeye getirdiler. Hani Şevat amcana söyle olayı aydınlatsın. Bir de Mahsu'ya söyle. O şerefsizlere söylesin yıkılmadım ayaktayım.
Tamam baba söylerim de bu seni dezgeye getiren erzi kırıklar kim hele onları söyle.
Hamlet oğlum, namus olmuş Bağdanuz.
Ha.
Senin bu erzi kırık amcan beni dezgeye getirdi. Krallığıma göz koydu. Ekmeğime mani oldu. Ananla bir olup beni dezgeye getirdiler. Ma Allah'a hak revadır ha.
Vah vah, demek babanın ruhu sana.
Beğenmeden evvel.
Ya yok beğendim de sen poku pokuna gitmişsin ya. Ne alakası ya? Ben sana ne dedim, o kevaşe kardeşin kulak arkası etme dedim. Sen kalktın kıçın çevirdin adamı, adam tabii tekmeyi vurduysa. E ne olacak? Ama sen öbür dünyada günleri hoş geçirmeye bak. Ben iki haftada onu A P S ile senin yanına postalıyorum. Tamam, yer aç ona. Ciğer istiyorsan.
Ayık olasın.
Tamam.
Domuzdan ne koparsan kârdır.
Ya tamam. Hayret bir şey ya. İcabında bize yok, içine pok yani. Sen bu işi böyle bil yani. Tamam.
Aman aman ha. Heyecana gelmeyesin.
Ya hayret sen, sen beni tanımamışsın.
İcabında biraz onun suyuna huyuna git. Ver koltuğuna, sıç goruna.
Ya sana dedim git tamam. Şimdi zebaniler gelecek gene seni salakana götürecekler. Git Allah aşkına ya. Sana dedim yanan postalıyorum. Canı sıkma. Benim de canımı sıkıysa ya.
Tamam güveniyem oğlum.
E sağ olasın babam.
Biliyem. Senin kafan Ulu Cami tuvaleti gibi çok çalışıyor. Sen de dezgeye gelmeyesen. Ayık olasan ha. Hadi eyvallah Hamlet.
Hop hop. Ya hop hop ya baba sen bu kafayı benzetecek başka çalışacak bir alet bulamadın mı? Bari deseydin Microsoft Word gibi çalışayım.
O nedir ki?
Ya espri yaptım gitsin sen Microsoft Word'u anlatayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Sonunda Hamlet tabi sloganını atıyor. Hey! elli elli yüz. Biz Danimarka çocuğuyuz. Vezirler köpeğimiz, cariyeler hizmetçimiz var mı bize yan bakalım diyor. Ve bütün Danimarka halkına olan son konuşmasını yapıyor. Ey Danimarka halkı!
Sonu gelmez bu yollarda acılarla doluyum ben arkadaş. Her şarkıda hüzünlenen ben o hasretin, ben o gurbetin, ben o toprağın oğluyum arkadaş. Arkadaş. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere ve de şerefsizlere yenilmedim buradayım.